Şimdi şöyle bir etkinliğe geldik. Şu Historical Spectacle Grave diye. Bu tarihi olarak herhalde geleneklerini falan anlatıyorlar. Tarihi bir tatlı yapıyorlar zannedersem. Yaptığı tatlıları burada ızgara gibi bir yerde kızartıyorlar. Bakın bunun şerbetini, orlamasını bunun üstünde pişiriyorlar. Sonra sıcak sıcak satıyorlar böyle. Bunu şey olarak yapıyorlar. Dediğim tarihi şekliyle yapıyorlar. Kıyafetleri de tarihi şekliyle. Yüzlerini çekmiyorum ama tarihi şekliyle yapıyorlar. Şu şekilde. Çok güzel. Evet. Yağlıyor onu. Etrafına sarıyor. Böyle sarıyor. Oo, çok güzel. Sonra bunu canlı canlı görmüş olduk. Evet, çok güzel. Evet, yapıyor. Üzerine sosunu sürüyor. Çok güzel. Evet, burada üzerine başka bir şey yapıyor. Ve onu buraya koyuyor. Oo, canlı canlı gördük. Çok güzel. Çok güzel pişiriyor.
Poort wordt ook het mooiste plaatje van Grave is.
Evet, Hollandalıların bir töreni var burada.
En het bijzondere van vanmiddag is dat u er volwassene reenactors bij ziet lopen, maar ook een hele grote kindergroep. Een kindergroep die vanmiddag getraind is door de baroen en die Van Rabenhaupt hopen we mee zal helpen de stad te bevrijden van de Staatse troepen.
Spaanse.
De Chamilia van Rabenhaupt hebben het duidelijk niet makkelijk, want zij zien elkaar hier weer voor de eerste keer. Waar ze normaal gewend zijn om het glas te heffen, worden hier de vuisten gezwaaid. En ook Heerlen loopt aan ons voorbij, want ook die hebben ze gemengd bij Van Rabenhaupt. Maar tenslotte was Maastricht ook nog steeds bij de Fransen.
En kijk eens even hier. Lopen onze lanciers. En hier lopen de jonge musketiers, getraind door de baron. En de stadsomroeper is stil, want hij denkt na. En ook Weert, wat in die tijd al vrij was, doet mee. Want we willen ook hebben dat Grave weer bevrijd wordt van de Fransen.
En hier, kijk, hier met een zwaard aan. Kijk.
En ook in die tijd werden de uitgangsstellingen ingenomen. Alleen nu zijn er geen geulen gegraven hier op het fysioterrein. Maar we gaan wel onze posities innemen om aan deze veldslag te beginnen. Gezwaaid door het gilde van Gassel. Mag ik Peter Oppers en een paar tamboers en natuurlijk Hessel van Boxtel uitnodigen om hier voor ons het Vendelgebed te zwaaien.
Evet, bu ön tarafta bu tür etkinlikler olurken arka tarafta da böyle küçük küçük değişik etkinlik yapılan yerler var. Burada bakın mesela kuşlar var. İnsanlar eski tarza giyinmiş. Arka tarafta sanki böyle eski malzeme satan yerler gibi yerler var. Diğer tarafta da daha farklı şeyler var, gösterebilirim. Evet, baykuş. Ay, baykuş. Ay, ay, ay.
Evet, bizim köyde bunlardan seccade yapılıyordu. Bakın burada süs eşyası yapmışlar. Bunları hatırlıyorum. Bizim köyde bunlardan seccade yapılıyordu. Yani burada da tarihi yine şeyler var bakın. Tarihi yaşatmaya çalışıyorlar. Burada şarap gibi şeyler satılıyor tabii. Burada da yünden ip örmeyi gösteriyorlar.
Evet. Yapılıyor. He.
Bizim Anadolu'dakine benzer bir şekilde. Evet bu.
Bedankt meneer.
Huh?
Bedankt.
Evet.
Wat voor land kwam je? Country, your country?
Türkiye. İzin verirler mi ki acaba çekmemize?
Evet, burada da zırh yapıyorlar zannedersem.
He? Şu değil mi abi?
Tarihi zırh yapımını gösteriyor. Evet, tellerden zırh yapımını gösteriyor.
He. Hello.
Evet, bu örülen zırh diyelim. 25 kilo, 2000 tane zannedersem halka var. 4 ayını almış bu yapan kişinin yapmasının süresi. 4 ay almış. Bunu geleneksel olarak nasıl yapıldığını göstermek için bu fuar alanında bunları koymuşlar. Evet, burada da bir savaş sahneleniyor zannedersem. Evet, bir savaş sahneleniyor.